Merhaba. Merhaba.
Evet, selam demişsin. Merhaba canım. Selam demişsin. Nasılsın? İyiyim canım. Sen nasılsın? Verdim ses. Evet, ses veriyorum şu anda. Sesim gelmiyor mu? Arkadaşlar yaşım on iki, on üçe gireceğim. Geliyor. Videona link atıyordum. Hı. Evet. Benim yarın on yedi. Hmm, evet, benden büyüksünüz arkadaşlar.
Benden de büyüksünüz. Bu arada ben Miray'ın kuzeni Melisa.
Benim iki günden sonra doğum günüm oluyor. Hmm, o zaman şimdiden doğum günün kutlu olsun.
Evet.
Canlı az mı olacak demişsin. Eğer çok katılım olursa uzatabilirim. Veya az kişi olursa kapatabilirim. Ses ver Miray. Arkadaşlar ses veriyorum. Son gün oluyor. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Ablamın doğum günü demişsin. Anladım. Ha, Miray nerede? Evet arkadaşlar ben Miray'ım zaten. Kuzenim yanımda. Konuşsana.
Evet, ben Melisa, yani kuzenim yanımda, Miray yanımda.
Evet ben Miray. Benim doğum günüm Mayıs'ın on üçü.
Hayır, biz Türk'üz.
Arkadaşlar Azeri değiliz. Azer. Tamam. Ben Türk. Evet biz de Türk'üz.
Biz de Türk'üz.
Arkadaşlar sizce canlı yayını kapatalım mı? Yoksa daha devam edelim mi? Azerbaycan'dan Türkiye'ye selamlar. Selam. Türkiye'den de Azerbaycan'a selam.
İki saat devam edin. <laughs> Oh, maşallah.
Deneriz iki saat ama yani büyük ihtimalle aynen.
Olacağını pek sanmıyorum çünkü. Ne olur. Selamlar olsun. Selam.
Selam.
Cemcelci misin demişsin. Arkadaşlar ben Cemcelci değilim. Çağtu'yu şipliyorum. Yani Cemcel'e de tabii de saygım sonsuz ama yani öyle seviyor değilim o kadar.
Ben de Çağtucuyum.
Evet, kuzenim de o kadar çok sevmiyor. Gelin böyle oyun oynayın, oylayın. Ne?
Tamam oynayalım.
Oylayın demiş değil mi? Selam. Ezin gelmiş. Selam. Devam demiş. Etsin canlı demiş. Devam etsin canlı. Tamam, ediyor.
Tamam.
Nasılsın demişsin. İyiyim. Sen nasılsın? İsim, ismi oku. Kimin ismi çıkarsa o kazanacak. Şimdi bir kız al. Kağıt al demiş. Kimin ismi çıkarsa o kağıt al. Ben Cemcel ve Çağtu demiş. Ben de Cemcel'i azıcık şipliyorum ama o kadar değil ama en çok da Çağtu.
Peki Leyça mısın, Yarkızcı mısın? Hmm, Leyçacı mısın, Yarkızcı mısın? Yarkızcı değilim. Leyyacıyım. Arkadaşlar gözünü gösterebilirsiniz. Ben gözümü veya vücudumda olan bir yerimi göstermiyorum. Evet, lütfen artık demeyebilirsiniz. Çağtucu Zehra'nız Almanya'da yaşıyor. Ben de orada yaşıyorum ve sınıf arkadaşım. Hmm, ne kadar güzel. Ben de en çok Çağatay. Evet, ben de en çok Çağatay. Ses ver yoruma demişsin. Evet, verdim. Ha, şey demişsin. Elini göster. Arkadaşlar gösterince ne oluyor yani? Niye göstermemi istiyorsunuz? Selamünaleyküm hacı. <laughs> Hoş geldin Irmak.
Merhaba Irmak.
Hoş bulduk reis demiş. <laughs> Çok tatlı sesin demişsin. Çok teşekkür ederim. O sizin tatlılığınız arkadaşlar. Evet. Bye demişsin. Bye bye. Evet arkadaşlar yorum yazın konuşalım. Ben gittim demişsin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar yorum yazın konuşalım. Eğlenelim dünkü gibi. Dün çok eğlendik.
Aga karnım ağrıyor. Annem de az insaf yapmıyor, yerleri sildiriyordu. <laughs> Çok yaşa Ceren. Benim de dün falan karnım ağrıyordu. Birkaç gündür hastayım. Ama bugün daha iyiyim.
Tamam.
Birazdan geleceğim. Tamam. Ben hastayım, gripim. Hı, benim mideme ağrı giriyordu. Bir de biraz boğaz acım vardı da şimdi daha iyiyim şükür. <laughs> Geçmiş olsun demişsin. Sana da geçmiş olsun. Evet. Arkadaşlar bizim birazdan canlı yayını kapatmamız gerekecek. Ama ondan sonra belki günler içerisinde bugün açamayabiliriz belki ama yarın veya başka bir gün tekrar açabiliriz. Dünyanın en kötü şeylerinden biri herhalde üç kişi tarafından başında bağırarak uyumak olabilir. Hele gece iyi uyuyamadıysan. <laughs> Aynen. Hoş geldin.
Minnoş demiş. <laughs> beş saate gelirim demişsin. Tamam ama o zaman canlı yayın bitmiş olur. Neyse görüşürüz. Ee, biz de canlı yayını kapatalım mı artık?
Tamam.
Zaten bir kişi var diyor. O da gider. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sonra tekrar devam ederiz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay demiş. Bay bay.